Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size bu kutudaki anahtarlıklarımı göstereceğim. Benim mesela böyle bir tane unicorn anahtarlığım var. Bir de bu hem sesli hem de ışıklı. Böyle. Benim böyle kuzenimin verdiği bir tane sünger boblu anahtarlık var. Benim böyle bir tane pembe bir sulu anahtarlığım var. Benim böyle bir tane sulu anahtarlığım var. Bir tane daha. Benim böyle bir tane bebekli bir anahtarlığım var. Benim böyle bir tane kedicikli anahtarlığım var. Şöyle. Benim böyle bir tane D'li anahtarlığım var. İlk harfim olduğu için.
Neden D'li?
Çünkü ilk harfim olduğu için.
İsmin ne senin?
Deniz.
O yüzden D'li değil mi?
Hı hı.
Çok güzelmiş.
Benim böyle bir tane kaplumbağalı anahtarlığım var.
Evet. Bu da çok hoş.
Bir de böyle benim kuzenimin verdiği anahtarlık var.
Hangi kuzenin ismi ne?
Zeynep Eylem.
Çok güzelmiş ya. Bayıldım. Bütün anahtarlıkların çok güzel.
Evet.
Ee, sen bu anahtarlıkların için en çok hangisini seviyorsun? Bana ki Hmm.
Hepsini.
En ilk anahtarlığın hangisi bunların içinde Deniz?
İlk anahtarlığım şu. Ha, pardon pardon.
Kaplumbağa.
İlk anahtarlığım bu.
Değil mi? Sanki bunun bir de şeyi vardı. Flamingolusu vardı.
Onu Eylem'e verdim.
He, sen de ona hediye ettin öyle mi?
Hı.
Ha, çok güzel anahtarlıkların ya. İkinci anahtarlığın hangisi?
Bu.
Üçüncü,
Bu.
dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu.
Bu. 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 Bu.
Yani kaç tane anahtarlığın var?
Dokuz. Aslında on tane vardı da onuncusunu bulamadım.
Ha, önemli değil. Çok güzel. Güle güle kullan anneciğim.
Teşekkürler.
Bir şey diyor musun?
Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videoma kadar hoşçakalın.